Sadece suya özel değil, her şeyi yeteri kadar tükettiğimiz sürece doğanın bize kaybettiklerimizi geri vereceğini biliyorum.
Bir gün kovalarla su taşımaya başlayınca belki insanlar akıllanacak ama o konuya gelmeden önce tasarrufumuzu yapmak lazım.
Dikkat ederim su harcamalarıma. Sırf bu seneki kuraklıktan dolayı değil, boş yere suyun akmamasına özellikle dikkat ediyorum. Ben ödedim, ben harcadım demek gibi bir şey değil. Çünkü insanlığa ait bir su. Bu bilinci çocuklarıma da vererek yetiştirdim.
Karekod uygulamasını inceledim. Çok da beğendim. Çevre bilinci yaratılması açısından güzel bir çalışma. Bu çalışmayı yapan Beşiktaş Belediye Başkanımıza ve Beşiktaş Belediyesi'ne teşekkür ediyorum.